Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün yine küreselden başlayacağız çünkü Trump'ın açıklamaları ve imzaları gerçekten bitmiyor. Dolayısıyla bütün küresel piyasalarda Trump'ın açıklamalarıyla, yaptıklarıyla dalgalanıyor. Çelik tarifesini dün konuşmuştuk, imzalandı, karar imzalandı. Çelik ve alüminyum ithalatına %25 tarife uygulanma kararı imzalandı. Diğer taraftan daha enteresan bir gelişme var. Trump yabancı yetkililere rüşvet verilmesini yasaklayan Amerikan yasasının uygulanmasını da durdurdu. Tabii tüm bu gelişmeler gerçekten hem doları güçlendiriyor hem de altın rekor seviyeye çıktı. Altın onsuna bakarsak 2913 dolar, gram altında içeride 3426 liraya dayandı bizim yayın yaptığımız dakikalarda. Tabii içeride de açıklamalar var. Hepsini konuşacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, gerçekten Trump'ın yaptıkları bütün küresel piyasaları dalgalandırıyor demek herhalde biraz şey olur. Gerçekten sallıyor piyasaları, sallıyor. Dolar güçlendi, altın rekor seviyeye ulaştı. Öncelikle ben şu yasayla başlamak istiyorum. Bu rüşvet verilmesini <laughs> yasaklayan yasayı nasıl buldunuz? Ne diyeceksiniz? Neleri değiştirecek?
Evet. Eskiden USAID diye bir kurum vardı Amerika Birleşik Devletleri'nde Dışişleri Bakanlığı bünyesinde. Şimdi Trump geldiği günden beri bu kuruma saldırıyordu. Bu kurumun işine Amerikan Dışişleri Bakanlığı için değişik ülkelerde lobi yapan kuruluşlara para vermek, para aktarmak da onları fonluyordu. Yani bir an rüşvet veriyordu. Açıkçası bu. Tamam. Türkiye'de de var, başka devletlerde bu tür kurumlar var. İşte yardım adı altında vesaire bir sürü para dağıtıyordu. Şimdi bunu bir süreden beri saldırıyorlar. Bu kurumu kapattılar en sonunda. Kayyum atadılar vesaire. Derken bu geçen kalk dedi ki ya ben de Amerikalıların dedi rüşvet <laughs> vermesiyle ilgili yasaklayan kanunu kaldırıyorum dedi. Yani rüşveti yasak, legalleştiriyorum dedi. Dünyanın her yerinde Amerikan çıkarlarını korumak için her türlü rüşveti verebilirsin anlamına geliyor bu. Türkiye'de dahi bütün ülkelerde rüşvet verecek şimdi adamlar. İnsan adam satın alacaklar. Şimdi bu o kadar enteresan ki dünya başka bir yere gidiyor. Ahlaksızlığı inanılmaz şekilde körüklüyor. Siyasetteki ahlaksızlığı da körüklüyor. Şimdi bu tam bir ahlaksızlık yani. Şimdi şey kusura bakmasın kimse de. Yani rüşvet vermek, rüşvet adam satın almak.
Devlet eliyle onaylamak.
Rüşvet ülke satın almak, siyasetçiyi satın almak. Şimdi üçüncü dünya ülkelerindeki birçok siyasetçi çok rahat satın alabilirsin. O kadar çok ki. Anlatabiliyor muyum? Nasıl olacak peki?
Evet.
Şöyle bir şey anlatayım size. 1986 ve 87 yılıydı. Özal'ın, o zamanki Başbakan Özal'ın bir sözü var. Benim memurum işini bilir dedi. O gün beni hiç unutmam. İshak Alaton aramıştı. Alarko Holding'in başkanı. Müsaitseniz bir kahve içelim dedi. Ben de gittim ziyarete kendisine Alarko'ya. Aynen şunu söylemiş, hiç unutmam. İşte bugün dedi Türkiye'nin altına dinamit kondu dedi. Evet, bugün de Türkiye'nin altına dinamit kondu, hiç unutmam. Ahlaksızlığı inanılmaz şekilde körükleyecek dedi. Devlet düzeni alt üst olacaktı. Hakikaten adamın dediklerinin hepsi oldu. Ve rüşvet, adam kayırmacık, her şey gani gibi artık legal hale geldi. Aynı şey şimdi Amerika'da da başladı. Şimdi uluslararası rüşvet serbest bırakıyorsun da içeride rüşvet serbest kalmayacak mı sanıyorsunuz? Amerika'nın içerisinde bir sürü yabancı var. Amerikan vatandaşı olan insan var. Siyasetçi var, politikacısı var, başkası var. Bir sürü insan geliyor gidiyor. Onlar rüşveti satın almayacak mı? Dolayısıyla Amerika'nın içinde de rüşvet serbest kalacak. Peki böyle bir karar bir devlet başkanı neden alır ve nasıl alır?
Evet.
Yani şimdi bu, yani akıl erdirmek çok mümkün değil. Hakikaten değil. Ben işte bu karar bana Özal'ın o zaman yaptığı bu konuşmayı hatırlattı. O zaman da ben Türkiye'de rüşvet yayıldı gitti.
Hı hı.
Aynı şey maalesef dünyada var. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenler alt üst olacak. Yani bir sürü adam kayırmacı çıkacak, bir sürü şey çıkacak ortaya. Hem dünyada hem orada. Eskiden hani verilmiyordu, veriliyor tabii ki. Adam satın alanlar yine ama bu kadar yani insanların gözüne sokulmuyordu. <laughs> Anladın mı? Şimdi insan ya istediği kadar rüşvet ver kardeşim, serbest. Ben yasaklamıyorum. Yasayı da yasakladım. Yasayı yasaklıyor. Yasaklayan yasayı yasaklıyor.
Evet.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Tabii istediğin kadar rüşvet verebilirsin. Nasıl olacak şimdi? Vergi düzeni alt üst olacak. Her şey alt üst olacak. O kadar kötü ki. Yani o kadar. Peki Amerikan devleti gidip de senatoda, bütçede harcadığı paranın hesabını verirken ne diyeceksin? Ben şu kişiye şu kadar vergi, rüşvet verdim diyeceksin. Ya bunlar komedi ya hakikaten. Anladın mı? Yani bunlar için değişik ülkelerde örtülü ödenekler vardı.
Gerçekten öyle.
Buralarda yapılıyor. Şimdi iş başka bir yere evrildi. Anlatabiliyor muyum? Ben Türkiye, İran'a gittim, İran devirmek için Ali Hamenei sallıyorum tamamen, yani bu tamamen kurgu. Şu kadar rüşvet verdim mi diyeceksin? Nasıl olacak? Garip guraba <laughs> ilişkiler yani bunlar.
Evet.
Bunlar dünyanın ekonomik düzeninde maalesef, siyasal düzeninde, ahlaki düzeninde alt üst edecek gelişmeler maalesef.
Evet.
Ha, Türkiye'de çok etkileyecek. Bakın emin olun, Türkiye'de çok etkileyecek. Maalesef hep beraber göreceğiz bunu. Umarım çok etkili olmaz ama etkileyecek gibi görünüyor.
Peki biraz da o zaman dolar ve altın konuşalım mı?
Tabii.
Gerçekten Trump'ın bu açıklamaları sonrası dolar da ciddi güçlendi. Diğer taraftan altın, az önce rakamları da verdim. Yani rekor üstüne rekor kırıyor her gün. Hatta önümde bazı notlar da var. Sevgili izleyiciler, yayın öncesi de Bayram Bey'le biraz çalışıp çıkarmıştık notları. Şubat 2020 aslında bizim böyle yayına yeni yeni başladığımız dönemlerde altının onsu 317 dolar 20 centmiş. Yani bugün geldiğimiz noktada 2009, yani 3000 doları zorluyor. Gerçekten 5 senede inanılmaz bir ivme kazanmış. Ama siz yayına başladığınız ilk günden beri de altın, altın, altın ve hatta gümüş de diyordunuz. Bir izleyicimiz bugün gümüşü sormuş. Peki gümüş hakkında Bayram Bey ne düşünüyor diye altınla birlikte gümüşü de sormak isterim.
Peki. Şimdi Ebru Hanım, dünyadaki istikrarsızlık, ekonomik istikrarsızlık giderek büyüyor. Bu büyüdükçe altın ve gümüş yükselmeye devam edecek. Bu şu an işte Trump'ın bu rüşvet açıklamaları, rüşvet serbest bırakması daha da ileriye gidin. Yani o kadar bir karmaşa var ki şu an Amerika Çin'e ekonomik savaş ilan ediyor. Ekonomik savaş. Yani gümrük vergilerini topluca Amerika'ya, Çin'in Amerika'ya sattığı bütün malların vergilerini %10 artırıyor. Avrupa Birliği ülkelerininkini artırıyor. Bütün dünyadakini artırıyor şu an. Ama tezat şu. Amerika'daki şu an en güçlü ikinci adam kim? Time'ın kapağında vardı. Hatta bir numara adam görünüyor perde gerisinde. Trump'ın masasına oturmuş. Elon Musk. Ne diyor şimdi? Elon Musk, Amerika bu kadar tarife koyarken Elon Musk'ın şirketi Tesla Amerika'da batarya fabrikası kurdu. <laughs> Şimdi o kadar garip ki bir taraftan diyorsun ki ben Çin'de savaşacağım, diğer taraftan Çin'de fabrika kuruyorsun. En güçlü ikinci adamın Çin'de fabrika kuruyor. Şimdi bunlar çok akıl kârı şeyler değil. Siyaset maalesef böyle bir iş. Hani o kadar şey ki kötü ki o %10'luk gümrük vergisi bile Çin'in önünü kesmeye yetmeyecek. Elon Musk da gidiyor orada Amerika'nın iki tane güçlü adamı Çin'de fabrika kuruyor. İşte dünyada önceki gün açılışını yapmışlar. Bu ajanslara yeni düştü. Diğer taraftan neden dolar güçleniyor sorusunun cevabı çok net. Şu an dün akşam yapılan 110 dünya çapında 110 ekonomiste yapılan ankette Amerikan başkanının Donald Trump'ın gümrük tarifelerindeki getirdiği yeni vergilerin Amerika'daki enflasyonu yükseltecek kesin. Büyümeyi düşürecek kesin. Bunlar net. Peki böyle bir ortamda, enflasyon artacağı bir ortamda Amerikan Federal Merkez Bankası Başkanı acaba veya da Açık Piyasa Komitesi faizleri düşürür mü? Şimdi Mart'ta herkes işte Aralık'ta anket yapıldığı zaman Mart'ta herkes Amerika'nın işte ciddi bir faiz düşürümü yapacağı, Mart'ta düşüş yapacağı beklentisi vardı. Şimdi o beklenti %70'deki beklenti Mart için %22'ye indi.
Evet.
Bakın hatta ilk 6 ayda %50'ye indi. İlk 6 ayda 2 faiz düşüşü bekliyordu. %50'ye indi şimdi o beklenti. %80, 70'ler 80'lerdeydi. Şimdi çünkü Amerika'nın ekonomisinin kötüye gideceğine ilişkin, enflasyon artacağına ilişkin beklenti çok güçlendi. Amerika'nın Federal Merkez Bankası'nın faiz düşüşü yapma beklentisi azalınca doların değeri yükselmeye başladı. Çünkü doların faiz yüksek kalacak diğer para birimleri karşısında. O zaman ne oldu? Faizin artacağı beklentisi var. Amerikan dolarının faizin artacağı beklentisi var. Ya da sabit kalacağı beklentisi, diğer para birimlerinde düşüş beklentisi artınca Amerikan doları bütün dünyada güçlenmeye başladı. Altın hariç. Şimdi bakın, diğer para birimleri karşısında Amerikan doları değer kazanırken mal grupları karşısında Amerikan doları değer kaybediyor. Enflasyon bu demek zaten.
Evet.
İşte altın, gümüş, gıda maddeleri, diğer maddeler hepsinin karşısında Amerikan doları değer kaybedecek. Ama diğer ülkelerin para birimleri karşısında Amerikan doları faizleri yüksek seyredecek. Görünen o şu an.
Evet. Peki biraz da içeriye bakalım. Yine TÜİK tarafından bugün rakamlar açıklandı. Perakende satışlar, bizim enflasyon demişken perakende satışlarda 5 ayın en düşük artışı açıkladı TÜİK. Satış hacmi baktığımızda perakende Aralık ayında aylık %0.4, yıllıkta da 13,5 bir artış göstermiş diyor. Bu da yani 5 ayın en düşük seviyesi aslında perakende satışlarda.
Evet. Şimdi Ebru Hanım, perakende satışlar neden arttı? İnsanlar Ocak ayında Şubat başında zamlı, ocağın sonrası Şubat başında zamlı maaşlar alıyorlar ya. Onun harcamasını insanlar Aralığın sonunda ikinci çeyreğinde yapmaya başladılar. Hatta üçüncü çeyreğinde yapmaya başladılar. Çünkü bununla beraber maaşların artışlarıyla beraber enflasyonun artacağını hesaplıyorlardı.
En düşük.
Nitekim <clears throat> biz benim için 8,5-9, TÜİK için 5,03 oldu enflasyon. %5'lik kaybetmemek için insanlar alışverişini önceden yaptılar. Birikmiş bir sürü alacaklarını o zaman yaptılar. Yeni maaşları öderiz diye. Bu ne oldu? Maaşlardaki artışı mesela memur maaşlarına ne kadar zam yapılmıştı? 11,5 zam yapılmıştı. Memur emeklisine ve memur maaşlarına. O 11,5 5'i gitti. Kaldı 6,5. 6,5'da geçen enflasyondu. Şu an verilen enflasyon zam tamamen gitmiş oldu. Dolayısıyla perakendeki satışlardaki artışın sebebi bu. Bunun endüstriye etkisi var mı? Yok. İmalat sanayi etkisi var mı? Yok. Çünkü imalat sanayi baktığınız zaman elektrik üretimlerine en güzel takip edecek yer olsa elektrik üretimi düşüyor Türkiye'de. Tüketimi de düşüyor. Sanayideki elektrik üretiminin tüketiminin düşmesi ne demek? Sanayi daralıyor demek. Tüm Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'ndeki firmalarla konuştum. Önemli bir kısmı kapatmış. Lojistikten en iyi takip ediliyor. Pazartesi iç piyasa mal sevkiyatı yapılır. Dün bütün tırlar Çerkezköy'de oturuyor. Tır şoförleri kahvede iş bekliyor. Çok enteresan bu. Çerkezköy Türkiye'nin önemli sanayi bölgelerinden birisi Çerkezköy. Cuma günleri ihracat limanına çok yoğun mal gider. Mesela bu cuma günü yani %70'i arabaları yola çıkamamış. Neden? Mal yok. Şu çok son derece enteresan. Ha, tekstilin büyük bir kısmı gitti doğru Mısır'a. Ama diğer sektörlerde var. Maalesef onlardan da çok iş çıkmıyor. Oralara sıkıntı büyük. Yani imalat sanayi daralmaya devam ediyor. Her kim %7 <laughs> büyüdü diyorsa da biz onu göremiyoruz. Yani ne mal olarak görüyoruz, ne iş olarak görüyoruz. Ben anlamış değilim. İşte işsizlik rakamlarına yanılttığı nokta. Neden öyle bir işsizlik rakamı azalttığını bilmiyorum ama geniş anlamda işsizlik giderek artıyor. 28,5'a dayandı. 30'a doğru gidiyor şu an. Daha da artacak gibi görünüyor. Umarım artmaz ama maalesef bunlarla ilgili tedbir yok. Yani enflasyonu acaba yani siyasiler sırf Türkiye'de bütün dünyada düşürmek istiyorlar mı diye bir soru var kafamda. Bence düşürmek istemiyorlar. Enflasyon öyle bir bağımlılık ki kimse enflasyon düşürmek konusunda ne Amerika'da ne Türkiye'de kimse samimi değil. O zaman bunun için kararlar arası. Şu an Amerika'da aynı bizim 20 Ocak 2021'deki gibi faizlerle oynanıyor. Federal Merkez Bankası Başkanı gönderilmeye çalışılıyor. Hatta bu bana şeyi hatırlattı. 1986 yılında Sayın Süreyya Serdengeçti'nin nasıl şeyinin yenilenmemesini hatırlattı, görev süresini. Çünkü adam son derece başarılıydı. Gerçekten çok başarılıydı. Yani 2000'li yılların ilk yarısında Türkiye'deki enflasyonun ve ekonomi, enflasyon azalması ekonomi düzelmesindeki en önemli etken Süreyya'nındı. Kimse kusura bakmasın. Ali Babacan falan değildi yani. Süreyya Serdengeçti'ndi. Paradan sıfır atılma fikri de Süreyya Serdengeçti'ndi.
Evet.
Şimdi aynı şey Amerika'da görülüyor.
Peki.
Bütün herkes dün akşam baktım. Federal Merkez Bankası Başkanı'na saldırıyor. Herkes ona saldırıyor şimdi. Niye? Siyasi oyuncağı olmaz. Şimdi oyuncağı yapacaklar. İşte o Amerika olan güveni daha da sarsacak. O enflasyon daha da yukarı atıp faizin daha da yukarı gelmesi sağlayacak. Öyle görünüyor şu an. Maalesef. Benzer sıkıntılar Türkiye'de de yaşanıyor. Aynı şeyler. Yani o kadar enteresan ki hani birisi 6 ay erken yaşıyor, birisi 6 ay geç yaşıyor ama benzer aynı uygulamalar ve aynı sonuçlar. Yani bilinen uygulamaların bilinen sonuçlarını aynı uygulama bir daha yaparak nasıl değişmesini bekliyor insanı ben merak ediyorum. Değişmeyecek.
Evet.
Yani hiç dünyada maalesef siyasiler, hani 1930'larda ünlü bir iktisatçının sözü vardı. Enflasyon siyasiler için afyon gibidir. Bağımlılık yapar derdi. Hakikaten öyleymiş. Bağımlılık yapmış yani. Maalesef. Kimsenin enflasyon düşürme gibi derdi yok. Ne Türkiye'de ne dünyada.
Peki, bu cümleyle de bugünü kapatıyoruz o zaman. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.